Maximum Gaming final serisini sunar. Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi'nde haftanın öne çıkan maçı Papara Supermassive ve 5 Ronin arasında gerçekleşen Papara Supermassive'in 5. maçta şampiyonluğu elde ederek Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazandığı karşılaşma oldu.
Aslında en çok kullanılan biçimlerinden bir tanesiydi bu.
Beklediğimiz şampiyonlardan bir tane. Söylemiştim zaten Wukong oynadıklarını Papara Supermassive'e karşı.
Evet, Supermassive.
Yengeçle karıştırmış olmak için 5.
O kadar onu da yapmazsın değil mi yani?
maçta falan olmamız lazım Scarlett.
<laughs>
Yalnız tamamen alt
Orada tedirgin olmana gerek yok. Al alameti dediler Kakao'ya.
Azir tabii drift ustası. Hemen bir
Kaan Kural vay be, öyle mi olduk şimdi? Alev Ejder'inde bu arada ilk hamleyi yapan taraf 5 Ronin. Yani maçın kontrolünü yavaş yavaş kaybetmeye başladıkları dakikalar derken bu arada uykuya dalan Ezreal uykusundan Sion'un tekmesiyle uyandırılacak.
Bam!
Alev Ejder'ini almayı başardı burada. Ki pozisyonu avantaja çevirmek istiyor yalnız. Şimdi alt koridora 4 kişilik bir baskın. Robin içeri geldi. Üzerinde Orianna'nın topu var. Zeitnot'u yakalamak isteyecekler ya.
Aa!
Sersemletme tutmadı. Şimdi Orianna ultisi.
Zaytnot düştü.
Bu da Five Ronin'in 5. maçtaki ilk skoru ama sen söylemiş miydin?
Umut da düştü.
Söylemedin diye hatırlıyorum.
İlkinden sonra ikinciyi söylememiştim.
Tamam, birazcık daha dikkat edersek.
3'ü aldı. Şimdi 3.'yü aldı.
Robin <laughs> 3. yükünü almayı başardı ve önemli bir nokta olan 4. yüke doğru yaklaştı. Şimdi Armut Oncan'ın kule barikatlarını almasını engellemeye çalışıyor. Yalnız Oncan güzel bir hamle geldi orada. Hemen minyona atılarak oradan uzaklaştı.
Aa, Oncan.
Yalnız Oncan'a nasıl bir hasar çıkardı Sion öyle. Robin'in ultisini kullanması gerekecek mi?
Kule agrosu çekti Oncan.
Robin ultisini kullanmak zorunda kalabilir. Şimdi Kakao uyutmayı başardı Kindred'ı. Kindred hemen uyumadan önce ultisini orada kullanıyor. Yalnız Bolulu'dan kaçış var. Bolulu içeri girdi Robin. Bolulu'ya düşüyor. Kırmızı güçlendirmeyi de ona teslim ediyor.
Yalnız
Evet Oncan. Tetikler çekiliyor ama şu ana kadar daha çok kendi ayağına sıktığını gördük oyuncular. Husk Rider'a giden derin darbe bu arada Broly'yi de havaya sıçrattı.
Yo, Leona'yı almaları lazım.
Leon oldukça tank, W'sunu da aktifleştirdi burada. Hayatta kalması için yeterli olacak mı? Cevap pek evet gibi gözükmüyor. Son vuruş Caitlyn'den geldi. Zeitnot'un ilk bu maç...
Ya ekstra manaya çok ihtiyaç duyan bir şampiyon değil çünkü.
Niye beğenmedim?
önemli değil. Ama bu arada Sion nereden geliyor?
Sion geliyor.
Tren geldi.
Sion geliyor, tren geliyor, tren arka tarafa doğru geldi. Oncan'ı yakalamayı başaracak mı yalnız? Fena bir hasar vermedi bu arada 5 Ronin. 3000 altın geride olmalarına rağmen bu savaşa çok da dezavantajlı başlamadılar ama bu ejderi de cevap verebilecek kadar da güçlü değiller. Dolayısıyla bu
Azir'le şeye ulaşamazlar. Artık geçseler bile Azir ultiyle onları uzaklaştırabilir. Azir'le Caitlyn çok güvenli bir alanda oynayacak.
Ki benzer bir kaosta bu arada çok etkili olabilecek Lilia bu sefer Papara Supermassive'de ışından geliyor. Burayı oynamak istiyor burada ama Oncan çıktığı gibi tabii Caitlyn tuzakları söylemiştik. Işınlan konusunda çok ciddi bir cevap olabilir. Kindred üzerinde bu arada ulti kullanıldı.
Tren geldi yine.
Yine kendi ultisini kullanmak zorunda kalan bir Robin görüyoruz. Broly arkaya girmek zorunda kaldı. Sıçrayla çıktı ama hayatta kalması mümkün gözükmüyor.
Kakao yok ediyor.
Leon orada düşecek. Arka tarafa toplar gelmeye devam ediyor. Orianna'dan gelen ulti herhangi bir işe yaramadı.
Oo!
2'de 2 geldi Zeitnot'tan.
Müthiş kronometre!
Kakao arka tarafta Aski Rider'ı alabilecekler mi? Bollu girer mi acaba oraya?
Kakao.
Kakao girdi içeri. O top tutmadı ama ulti hayır önüne geçemedi.
Hop.
3'te 3 geldi Zeitnot'tan. Zeitnot en çok TBF kazanan ben olacağım diyor.
Oncan, Oncan, Oncan. 4'te 4.
Bunu bir de 5'te 5'te yapıyor.
5'te 5! 5'te 5!
5'te 5! İnanılmaz! 5. maçta 5. TBF şampiyonluğu için ufak da bir hatam oldu. Zeitnot'un 5. TBF şampiyonluğu olmayacak. O seviyelere çıkarttı. Şimdi Baron Vadi'de 24. dakikadayız. Papara Supermassive'in önünde tabii seçenekler sonsuz. 3 dakika bekleyip oradaki okyanus ruhuna gitmeye karar verebilirler. Savaş başlatırlarsa şanslı olabilirler. Mesela Oncan burada yakalanan isim oldu ve Oncan'ın hayatta
Oncan'ı yalnız Snowflower. Ve Baron gidiyor. Tek umut belki de burada Robin'in ultiyle
Yavaş.
daha önce yaptı. Daha önce yaptı.
yapacağı hamleler.
Sezon içinde kazandıkları Papara Supermassive maçını öyle kazanmışlardı.
Daha önce yaptı.
O bunu biliyor Papara Supermassive, savaş başlatıyorlar. Bolu içeri girdi, ulti istediği gibi gelmedi.
Oo, Sion Armut.
Sıçrağı cevap verdi ama Armut! Armut ne yaptı? Armut tek bir ultiyle Five Ronin'in şampiyonluk umutlarına adeta freni patlamış bir tren gibi çarptı. Buradan geri dönüş artık çok çok zor. Baron'u da kaptıracaklar. Robin'in bir büyü yapma şansı kalmadı. Oncan arkadan içeri girmeye çalışacak. Bunu yapması mümkün ama o Baron'u çalması pek mümkün gözükmüyor. Aski Rider. Üçlü kuvveti var. Muramanası var. Hasarı fena değil. Armut ama şimdi ön saflarda.
Aa, kronometre.
Bollu o nokta kronometreyi kullandı. Oncan içeri girmeye çalışıyor yalnız arkadan gelen Snowflower bu Oncan'ı yerine sabitledi. Karşılığında belki Snowflower'ı verdiler ama Kakao katliamı tamamladı. Düzeltiyorum zaten.
Ama ne benim ne de onların sahibi olduğu bir cevap yok. Ve ikinci inhibitör de düştü. Robin bu arada nereden aldı o hasarı? Sanıyorum 90 kalibreli K kullandı.
Zeitnot paramparça ediyor. Otomatik saldırılarıyla. Oncan deneyecek.
Şimdi içeri girdi Oncan ama bu çok iyi bir fikir gibi gözükmüyor.
Deneyemeyecek.
Oncan girdiği gibi çıktı. Gri ekran onun çıkışı oluyor burada. Papara Supermassive'in buraya girerken oyunu bitirme niyeti var mıydı bilinmez ama şu anda buna dair çok ciddi umutlara sahipler. 29. dakikadayız. 2020 TBF'de Demacia Arena'dayız. Papara Supermassive ikinci TBF şampiyonluğuna çok yakın. Çok uzun süre beklediler. Çok uzun süre istediler. Kavuşamadılar. TBF şampiyonluğunu alamadılar. Evet, bu laneti 2018'de kırdılar. Şimdi ikinci şampiyonluk için, Zeitnot'un rekoru için yaz mevsiminde Türkiye'yi Worlds'te temsil etmek için Papara Supermassive şampiyon. Demacia Arena'da kazanan Papara Supermassive, şampiyon Papara Supermassive. Fibron'un gönülden tebrikler, bize müthiş bir seri izlettiler. Müthiş bir mevsim yaşadılar. Bu çaylakların hepsinin ayrı ayrı alnından öpmek lazım. Hepsine gönülden tebrikler ama bugün daha iyi bir takım vardı. İşler ciddiye bindiğinde kendini kaybetmeyen, tarzını kaybetmeyen bir takım vardı. Yıldızlarının omzunda, yıldızlarının sırtında Papara Supermassive TBF'de bir kez daha şampiyon.
Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi yaz mevsimi final serisinin öne çıkan maçını hatırladık. Birbirinden eğlenceli e-spor ve oyun içeriklerinden geri kalmamak için Maximum Gaming kanallarını takipte kalın.